Selamlar. Sıra geldi Lynx'i tanıtmaya aslında. Tam eee, bu hesaba yarayabilecek karakter dediğim gibi. Ama alamadık. Olsun. Karakterden bahsedelim biraz. Kendisi bir marksman. Eee, buzlarla uğraşan bir marksman tipinden belli olduğu üzere. Bir tilki tabi. E, Talent'ından başlayalım. Bütün basic atakları yüzde otuz şansla bir tane bir stack Winter's Bite bırakıyor. Winter's Bite da şöyle hmm, vurduğu hedefin atak speed'ini şey atak speed'ini diyorum. E, hareket hızını yüzde yirmi beş azaltıyor ve bu üç kereye kadar stacklenebiliyor. E, üç stack olduğunda da bu üç stack birlikte patlıyor ve target'a iki saniye boyunca freeze uyguluyor. E, böyle bir Winter's Bite adlı bir pasif var karakterin. Tabii bir de şey eklemişler. Karakter freeze etkisindeyse bu stack patlarken hiçbir işe yaramıyormuş. Etkilemiyormuş yani. Böyle bir pasif. Devam edelim talent'ına. Ee, havadaki hedeflere yüzde otuz daha fazla şansla uygulanıyormuş. Yani yüzde altmış şansla e, bırakıyormuş bu efekti. Ee, aynı zamanda e, bu Winter's Bite ve Freeze etkili hedeflere karşı yüzde otuz damage kazanıyormuş karakter. Damage anlamında güzel aslında talent'ı. İşte hem kitle kontrol hem de damage anlamında. Ancak e, karakterin vuruşları single target olduğu için çok bir freeze atmasının çok bir önemi yok aslında. E, şimdi bir bakalım. Normal dediğim gibi karakter bir enemy'ye vuruyor. Yani tek single target düz vuruşları. Ve her marksman'da olduğu gibi airborne yani havadaki unitlere öncelik veriyor. Gelelim ultisine. Ee, yüzde dört yüz damage veriyormuş ve sekiz tane e, düşmana vuruyormuş ultisi. Aslında asıl hasar kaynağı ve alan hasarı kaynağı buradan geliyor. Şuradan da e, skill'in kullanım şeyini görebiliyorsunuz aslında. Böyle üstünde bir stack birikiyor ve stackler patlıyor. Şurayı izlerseniz. Şöyle daha net gözükür. üç stack oldu. Şey iki stack şu an. üçüncü stack oldu ve patladı. Stun yediler sonra. Ee, aynı zamanda Winter's Bite ve Freeze e, etkili efektli düşmanlara karşı hasarı yüzde iki yüz çarpılıyormuş. Yani iki katına çıkıyormuş diyebiliriz buna. Aynı zamanda Freeze domain, yani bir alana işte şu, şu gösterilen alan şeklinde bir şey oluşturuyor dem- demeye çalışmışlar burada. İki range görüyorsunuz zaten. Yine iki tile range'e şöyle artı şeklinde düşünebilirsiniz. Bir efekt uyguluyor. Cost'u ne kadarmış? yedi yüz. Cost aslında çok yüksek değil ama yine de yüksek biraz aslında. <clears throat> Çünkü Rage regenli bir, nasıl diyeyim, Hollow'la falan oynamanız lazım. Sürekli ultisini atabilmeniz için. Biraz Maulvari ultisinin range'i falan da öyle. Maul'un range'i ne kadar acaba? Maul'un güçlü hali gibi düşünebiliriz. Şu an aklıma öyle bir şey geldi. Bir Maul, Maul'a bakalım. Maul, Maul, Maul burada. Aynen, ultisi Maul'un bir range'i daha uzunmuş galiba da. üç, altı mı? Aynen altı. altı tile. Bu. Gelelim LYNX'e. Aynen, LYNX'inkisi bir range daha kısaymış ultisi. Ama yine de uzun range'e sahip bir ulti. Alan hasarı da verdiği için dediğim gibi hem stun uyguluyor hem güzel bir damage uyguluyor ultisi. Güzel bir iş yapabilir alan hasarı konusunda. Gelelim diğer pasifine. Ee, basic atakları yüzde otuz şansla yine talent'ındaki gibi Ice Borer adlı bir şey uyguluyormuş. İki, nasıl bir dakika? He. Aynen. yüzde otuz şansla iki tane Ice Borer şeyi uyguluyormuş. He, şöyle çalışıyor ama Winter's Bite efekti kişiye vurursa yüzde otuz şansla iki stack, yani aslında bir düz vuruşunu iki kere atmasını sağlıyor bu da. Ee, bunu Ice Borer adlı pasif uyguluyormuş Winter's Bite'li bir e, efektli bir düşmana vurursa. yüzde otuz şans aslında Winter's Bite'ın üstünde olan bir hedef için çok da az olabilecek bir şey değil. Sürekli uygulayabileceği bir şey aslında. Ee, Winter's Bite'ın stacklerine göre bunun trigger şansı artıyormuş. Yani bu yüzde otuz zaten. iki stack olduğunda yüzde altmış şanslı olacak gibi düşünebilirsiniz. üç stack olduğunda zaten patlıyor ama iki stack en fazla kullanabilirsiniz. Bu da hasar anlamında güzel bir pasif aslında. Anladığım kadarıyla iki kere vuruyor diye söyledim ama hem diyelim üzerinde e, Winter's Bite olan bir hedefe vurdunuz. yüzde otuz şans gerçekleşti. Hiç beklemeden diğer bir hedefe, bir tane random hedefe bir düz vuruş daha çıkarıyor gibi anladım buradakini. O yüzden iki kere vuruyor diye söyledim. Umarım öyledir. Aynı zamanda Airborne Units'lere daha yüzde elli daha fazla vuruyormuş. Onu da eklemiş olayım.
Aynı zamanda şöyle bir devamı da var pasifin. Ee, vurduğu hedef donuksa, freeze etkisi altındaysa yani e, bunu uygulama şansı yüzde yüz artıyormuş. Yani direkt bu efekti uyguluyormuş freeze olan bir hedefe vurursa. Bu da gayet iyi bir pasif damage anlamında. Gelelim son pasifine. Aslında pasif denebilir mi bunu bilmiyorum ama on iki saniyede bir gerçekleşiyor. Denir herhalde pasif. Auto yazmışlar çünkü. Normalde pasif yazar pasiflerde. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Her on iki saniyede bir ilk basic hata, yani sonraki basic hata yüzde yüz altmış damage uyguluyormuş ve üç tane e, enemy uyguluyormuş bunu. Aslında biraz A O E damage katıyor karaktere. Ve Winter's Bite uyguluyormuş bir stack. Bu da gayet iyi. Yani önündeki üç hedefe vuruyor ve yüzde yüz altmış damage vuruyor. Aynı zamanda Winter's Bite stack'i uyguluyor. Gayet güzel bir pasif diyebiliriz buna. Gelelim Awaken'larına karakterin. A biri e, aslında pasifini bu Ice Borer adlı şeyde bahsettiğimiz pasifteki kısmı şansını yüzde otuzdan yüzde altmışa çıkarıyormuş. Hayır, bir dakika. Ee, o şansı en, o şansla alakası yok. Ice Borer'ın yüzde altmış şan-, yüzde altmış şansla bir stack'te Winter's Bite uygulamasını sağlıyormuş. Ee, yani bu pasifin uygulanmasını değil de pasifin uygulandıktan sonra Winter's Bite'ı, e, eklemesini sağlıyormuş gibi düşünebiliriz. Damage anlamında bir şey katıyor. Şans anlamında değil. A X flat atakmış. Bütün karakterlerde olduğu gibi genelde. Aynı zamanda A üçünde de yine aynı pasife bir etki kazandırıyor. Ee, Ice Borer efekti gerçekleştiğinde aynı zamanda Ice Boring Arrow, yani diğer bir pasifini uyguluyormuş. Şu muydu? Aynen. Devam edelim. Ice Boring Arrow, e, yani Ice Borer uygulandığında Ice Boring Arrow'u tekrar uyguluyormuş. Yani iki kere uygulamış oluyor aslında. Ee, çok garip bir yazı yazmışlar buraya. Nasıl diyeyim? Bunu nasıl anlatabiliriz? Şimdi bu Ice, Ice Borer'ın uygulanma şansı yüzde otuzdu. yüzde otuz şansla ilk kısımda bunu uyguladınız. Sonra A üç olduğunda bu yüzde otuz şansla tekrar vurduğunuzda Çünkü artı bir vuruş yapıyordu anlattığım gibi, e, Ice Borer'da. Bu Ice Borer'ın ikinci yaptığınız vuruşu tekrar Ice Boring Arrow'u tetikleyebiliyormuş. E, tabii şansı yine yüzde otuz. Biraz garip. Yani A üç olduğunda aslında tam anlamıyla şöyle oluyor. E, yüzde otuz şansla Winter Spike, yani diyelim üstünde bir stack Winter Spike olan bir hedefi vurdunuz. yüzde otuz şansla bu gerçekleşti. E, A bir olduğu için yüzde altmış şansla Winter Spike tekrar etkilediniz. Winter Spike olan şeye Ice Borer tekrar etkilendi. Sonra A üç olduğu için bir düz vuruş daha çıktı. Bu çıkan düz vuruş tekrar Ice Boring Arrow'u tetikledi falan filan gibi bir durum oluyor. Yani sürekli şu üçü aralarında dönüyor. Ee, bayağı böyle saniyelik beş altı tane düz vuruş atabilecek gibi bir şans oranı çıkabilir buradan. Tabii emin değilim. Görmek lazım aslında. Gelelim A dördüne. A dördü Rage gelmiş. Çok da önemli değil aslında. Ee, A beşi de bu ultisi mi? Aynen. Ultisi galiba. Ultisini kullandıktan sonra e, Frost Shatter hangisi ki? Ultisini kullandığında direkt Frost Shatter uyguluyormuş karakter. Frost Shatter hangisiydi? He, şu on iki saniyede bir olan kısmı direkt uyguluyormuş. Çok da güzel gelmedi A beşi ama A üçü biraz A bir, yani A bir ile A üçü birlikte çok kırık olabilir. A biri çok damage anlamında bir şey katmaz ama A üç olduğunda şu üçünün gerçekleştiği senaryo böyle sürekli düz vuruş çıkarıp, e, stun atmasına, freeze atmasına sebep olup güzel bir damage çıkartmasını sağlayabilir karakterin. E, böyle bir karakter yapmışlar. Single target damage'ı da var. A O E damage'ı da var. Ultisi ve pasiflerinden. Çıkarsaydık denerdik ama çıkaramadık ne yazık ki. Çok kötü bir karakter olduğunu düşünmüyorum ama tabii oyunda artık, e, çok fazla karakter olduğu için illaki yerine kullanabileceğiniz bir karakter bulabilirsiniz. E, yeni karakterlerin çoğu öyle oluyor çünkü. E, bazı karakterlerin yerine kullanabileceğiniz karakterler oluyor veya yeni gelen karakterleri hiç dahil bile etmiyorsunuz aslında çoğu zaman. Bakalım güncellemeler bize neler getirecek. Lynx de böyle bir karakterdi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.